Herkese merhaba arkadaşlar. C programlama dilinde fallthrough özniteliği. Kısıtlamalar bir. Fallthrough öznitelik token'ı yalnızca bir öznitelik bildirimi içinde yer alabilir. Böyle bir bildirim fallthrough bildirimi olarak kabul edilir. Hiçbir öznitelik argüman cümlesi bulunmamalıdır. Bir fallthrough bildirimi yalnızca bir iç içe switch ifadesi içinde yer alabilir. Fallthrough bildiriminin hemen ardından karşılaşılan bir sonraki blok öğesi en içteki switch ifadesi ile ilişkili bir case etiketi veya default etiketi olmalıdır. Ve eğer fallthrough bildirimi bir yineleme ifadesi içinde yer alıyorsa bir sonraki ifade en içteki yineleme ifadesinin aynı ikinci blok çalıştırılmasının bir parçası olmalıdır. Anlam iki. Has C attribute koşullu dahil etme ifadesi implementasyon özniteliği destekliyorsa fallthrough özniteliği ön işleme tokenları işlenene olarak verildiğinde iki bin yirmi üç on bir L değerini döndürecektir. Önerilen uygulama üç. Fallthrough bildiriminin kullanımı bir implementasyonun başka bir case veya default etiketinden bazı yürütme yolları boyunca erişilebilen bir case veya default etiketi için verebileceği bir tanımlama mesajını engellemeyi amaçlamaktadır. Uygulamaların eğer bir fallthrough bildirimi dinamik olarak erişilemezse bir tanımlama mesajı vermeleri teşvik edilir. dört. Örnek.